Neyi mesela tam olarak?
Bütün düşmanları takım yok önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Ben Blue'ya geçeyim ya bak. Böyle zevk alamadım valla.
Bütün düşmanları
Koruma açtı mı lan?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
O Kadir'de de oluyor amına koyayım ya.
Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Rakiplere mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Bütün düşmanları yok edin.
Oğlum hilem var zaten, baksana amına koyayım.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Asiktir, en sevdiğim şarkı.
Son 25 saniye. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Son 10 saniye.
O ne birader?
Bütün düşmanları yok edin. Görev tamam. Kazandık.
Ölsene yarrak kafa, ne can varmış.